Selamlar beyler bayanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Raptor'dayız. bin liralık spin. <laughs> Atmayacağız tabii ki bin liralık spinler. Sakin sakin. Ee, ilk baş böyle bir yüz yirmi liralık spinlerle birkaç tane spin çevireceğim beyler bayanlar. Daha sonrasından ne yapacağız? Daha sonrasından arkadaşlar çok basit işimiz. Ee, free spin satın alacağız. on iki spin'e bir kere deneyeceğim sadece ve sadece, çıkabilirsek çıkarız, çıkamazsak yolumuza bakarız. Ee, yine Raptor'dayız. Son zamanlarda hiç istediğim gibi gitmiyor Raptor oyunları. Ee, ben de biraz hırs yaptım. Heveslendim. Açıkça söylemek gerekirse. Oh, çok güzel ekran gitti de bir ikiden bir şey ödemez oraya. yüz spin de çevirmeyeceğim bu arada. Satın almalara başlarız hemen de. Böyle birkaç tane spin çevirelim. Bir action action yakalamaya çalışalım. Gelirse gelir, gelmezse ikili geldi. Hadi bakayım ne olacak. Bir şeyler yakalayabilecek miyiz merak ediyorum. Ben yakalarız diye umuyorum açıkçası ama göreceğiz. Dediğim gibi son zamanlarda oynadığımız oyunlardan sonra çok içimde kaldı bu Raptor. Deneyesim vardı sürekli. Şimdiye kısmet. Hadi bakalım neler olacak şimdi Raptor'da. Umuyoruz ki güzel kazançlı bir oyun olur arkadaşlar. yirmi bin liralık da bir kasamız var. Güzel bir kasa. Raptor için çok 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 fazlasıyla yeterli. Ee, hiçbir şey olmadı. on beş bin liraya kadar deneyeceğim böyle biraz. Eğer ödeme alamazsak adam akıllı. Güzel şeyler olmazsa şuraya gelsene ya. Ortaya bir gelsene. Lütfen. Lütfen lan. Ananı avradını. Lütfen ortaya gel ulan. Nice. Galiba. Oh. Oh, güzel ödeme yaptı. Vallahi güzel ödeme yaptı. Hadi bakayım devam. Başladığımız kasaya çıkarttı bu bizi tekrar. Biraz daha çevirelim. Ondan sonra satın almalar başlayacak arkadaşlar. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu bir like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda sabit, oradan güvenle giriş yapıp oyununuzu oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun problem yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim yorumlarda. Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın ve son olarak oynamamı istediğiniz oyunlar olursa eğer yorumlara yazarsanız onlara da girer bakarız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Telegram'a geldiğinizde dikkatli olun. Bizim adımıza açılmış sahte hesaplar var. Sakın ha sakın inanmayın, dolandırılmayın lütfen. Üzülürüz sonra, yapmayın arkadaşlar. Ee, onun dışında buraya geldiği zaman olmuyor ki bu. Neyse. Belki bir tane free spin şeyi gelirdi, o da gelmedi. Devam ya. Oynamamı istediğiniz oyunları yorumlara yazmayı unutmayın. Kesinlikle ve kesinlikle yazın. Ben de onlara girer denerim. Bizim adımıza kimseden, e, kimse sizden para istemez. İsterler ama sakın ha sakın göndermeyin lütfen. E, dolandırılırsınız. Daha sonrasında üzülen siz olursunuz. Hiçbir şey yapamam. Kimse de kusura bakmasın. Kimse bir şey yapamaz. Bu e, konuda siz dikkat edeceksiniz kendinize arkadaşlar. Ay. Hadi bakayım.
Hadi bakayım. Yavaştan başlayalım mı artık spin almalara? Ananın ağzına gitsene kardeşim. İyi ara ödeme attın. İyidir, hoştur. O zaman bak, o iyi. Bu da iyi. Sanki devam eder bu. Bence bu devam edecek. Oh. Şuraya da gel. sekizden on altıya da çık. Geldi yalan vallahi. Hadi bir de başa git o zaman. Ortaya gider. Vallahi başa gitse güzel olurdu ha. Nice. Devam. Şimdi satın almalar başlıyor arkadaşlar. Satın almalar başlıyor. Şöyle dört bin sekiz yüzden bir tane alıp yüzde elli şansımı kullanarak, çok da güzel geldim be. yüzde elli mi şansımı, yüzde elli şansımı kullanarak abi e, bir denemek istiyorum. on on üç yani ikisi de okey. Sağdan başladım. Kur'an çarpsın solu seçecektim. Yanlışlıkla sağa tıkladım ya. Yemin ediyorum yanlışlıkla sağa tıkladım ya. Bak şimdi böyle olduğu zaman daha çok sinirleniyorum. Hadi alayım bir tane ilk satın almayla başlayalım. Düz yedi spinlik arkadaşlar. Hiç arttırmayacağım. Riziko müzikaya gerek yok. Olacağı varsa yedi spinde de oluyor zaten biliyorsunuz. Geldim mi şuraya? Şuraya gel lan. Hadi buraya da gel. Serisinden çarpan arttır arttır gidelim. Aa, hep ortada mı kalacaksın ama? Az saydı. Güzel. Şurası şurası. Ortası ortası olmasın yine. Ha. Nice. Nice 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 nice. Şimdi burada kalma. Kalma. Kalma hayvan evladı. Şimdi geç başa. <laughs> Şimdi başa geçebilirsin. Nice. Bu böyle gitti. Bir de buraya geldim mi? Bir de buraya geldim mi? Abi bu niye olduğu yerde kalıyor? Hareket edemiyor. Sığır. Sığır evladı. Niye öyle bir şey yaptın ya sen? Ay. Hadi bakayım.
Çok iyi. Bravo yavrum. Harbiden helal olsun. Nasıl bu kadar? yedi beş spinde hiçbir şey vermemek nasıl bir şey lan? Riske atsaymışız daha mantıklıymış anasını satayım. Şimdi buraya gider bu. Vay arkadaş ya. Hiçbir fikrim yok nereye gideceğinle alakalı. Takıl kafana göre yiğidim. İstemiyorum. Sen kendi kafana göre takıl bir yerde. Ortadan şunları götürmemiz lazım. Acilen. üç bin, üç bin iki yüz verdi. Bir tane daha riske atsam mı ya? Şunu bir riske atacağım. Şunu bir riske atacağım arkadaşlar. Solda çıkmıştı. Hadi istemeden bu sefer sol sağa tıklamıştık. Bu sefer isteyerek sağa tıklayalım. on. on spinde başlasam mı? Sol sağ sağ sol diye ilerler mi? Sağda çıkar mı? Al ya. üç spin kazanmışız. üç spin kazanmışız abi. Bir üç spin için elimizdeki on spini atmayalım. <laughs> Verdiğini boşa verdik şerefsiz. üç spin boşa gitti. Verdiği üç spini boşa attı. Bu oyunda çok büyük gariplikler oluyor arkadaşlar son zamanlarda. Aklım almıyor. Aklım almıyor. Son bak ben bu oyuna o kadar hayran bir insandım. O kadar çok severdim. Ama son zamanlarda bir haller var. O halleri atamıyoruz ya üstümüzden. Öyle böyle haller değil yani. Git lan. Aha iki wild. Şimdi iki wild devam mı edecek? Yok, tek wild'e geçti. Niye? Niye benim iki wild'ım gidiyor çöp oluyor? <clears throat> Şimdi yine anasının fizanına gitti. Ya Rabbi ya. Oh. Bir devrin sonu mu arkadaşlar bu Raptor yoksa? Bu Raptor bir devrin sonu mu? Olabilir mi? Bu Raptor bir devrin sonu olabilir mi? Nice. Bitti mi lan Raptor yoksa? Abi bu oyun çok iyi ödemeler atardı. Niye böyle yapıyorsun güzelim ya?
Aha. Aha. Çift Wild'la bari bir şeyler yaptı. Hala aynı yerde kalıyor. Geri zekalı Wild. <clears throat> Ben bunda bin x'lere iki bin x'lere kaç kere çıkmışlığım var ya. Lan nasıl oluyor da bu kadar verimsiz geçebilirsin ya. Gerçekten şaşkınım arkadaşlar. Bu kadar kötü olduğunu ben hiç hatırlamıyorum. Bak bugün dahil değil. En son oynadığım üç oyundan beri Raptor hep böyle ya. Bugün dedik hadi belki toparlar. Hadi dedim bir şans daha. Yok aga yok. <coughs> Şöyle ortaya gelir misin lütfen? Tertemiz bir sayfa açtık işte kendimize. Niye gelmiyorsun ortaya? Hmm. <laughs> Yeter ya vallahi. Spinle çevireceğim arkadaşlar. Abartacağız biraz. Ananı avradını. Abarttık. Yeter bu kadar. Tamamdır. Beyler bayanlar, geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Benden bu kadar, videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar efendim. Bay bay.